Evet, Kayserispor son 3 yılın şampiyonu Beşiktaş'ı ağırlıyor. Lige bu mevsim çıkan Kayserispor'un Beşiktaş karşısındaki mücadelesini seyretmek üzere 25.000 seyirci tribünlerde. Hakem Oğuz Sarvan ve her iki takım şu anda santra yürüyor. Gordon Milne kendinden emin. Kayseri'de Beşiktaş'a sevgi büyük. Uzun bir aradan sonra sahalarda metin ve başarılı bir futbol oynuyor. Ceza alanı içerisindeki bu harekete hakemin kararı penaltı. Demirovic'in Feyyaz'a yapmış olduğu bu hareket sonrasında Kayserispor Teknik Direktörü Tınaz Tırpan'ın yorumu şöyle.
Pozisyonu gören sizsiniz daha iyi. Kaleci zaten topu tuttu. Top oyunda yoktu. Tabii.
Daha 4. dakika ve Feyyaz. Penaltıdan Feyyaz'ın golüyle 1-0 önde Beşiktaş. Kayserispor'un beraberlik çabaları. Kaleci Metin gayet güzel kurtarıyor. Bir başka Beşiktaş atağı. Şimdi sahnede Lugusic. Metin, zarif bir topuk hareketi. Feyyaz ve Lugusic. Yine Metin, günün başarılı isimlerinden. Metin'i kontrolde zorluk çekiyor Kayseri defansı. Ve top savunmadan falso alıp ağlara gidiyor. Dakika 41. Gol Feyyaz'dan. Beşiktaş 2, Kayserispor 0 Kayseri'de. Beyhan'la kendi sahasından çıkıyor. Ve kaleci Metin'in müdahalesine rağmen top ağlarda. Vuran Salih, dakika 44. İşte gol. Durum şimdi 2-1. Ve 2-1 ilk yarının skoru.
Sakatlık işte milli takımda tekrar nüksetti. Şu anda biraz zamana ihtiyacım var. İnanıyorum ki önümüzdeki haftalar sakatlık tamamen geçip ondan sonra sahalara döneceğiz.
Kayseri maçı nasıl gidiyor? İyi gidiyor.
Şu anda iyi bir maç oluyor. İlk devre 2-1 bitirdik. İnanıyorum ki netice bizden yana şu anda. Sonuna kadar bunu sürdürmeye çalışacağız. Ve galip dönmek istiyoruz.
Kayserispor ikinci yarıda Beşiktaş kalesine gidiyor. Beşiktaş savunmasında hata ve Gökhan'ın ters vuruşunda top ağlarda. Dakika 52, durum 2-2. Tınaz Tırpan'ın Kayseri yedeklerinin sevinci. İşte gol. Ve Kayserispor şimdi üstün duruma geçme çabasında. Kaleci Metin. Bir yeni atak Kayserispor'dan. Gordon Bey son dakikalarda telaşlı. Mutlu. Hareket faul. Mırkela. Metin dokunuyor ve top ağlara gidiyor. Bir anda savunmada boşluk. Beyhan Üzgün top ağlara gidiyor işte bu vuruş sonrasında. Ve Beşiktaş zorlu Kayseri deplasmanından 3-2 galibiyetle ayrılıyor.